E, fnaf filmin arkadaşlar bir oyunu geliyormuş. fnaf filmin oyunu bildiniz ama Scott Cawthon tarafından değil. Yani Scott Cawthon'ın e, yaptığını beklemişsin ama Scott Cawthon'ın fnaf filmi oyunu. Farklı bir yapımcının bu altı saatlik bir fnaf oyunu var, bilirsiniz. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben oynayacaktım da kalmıştı. Beta diye oynamadım. Çünkü bug'ları magları vardı. Hani belki tam hali çıkınca oynarım arkadaşlar. Yazarsınız siz şu anda. E, oynamalı mıyım fnaf e, altı saatlik, yani bir gecenin altı saat sürdüğü oyunu oynamalı mıyım? Onu yazın bir. E, fnaf filmin oyunu çıkıyormuş. Bakalım bir fragmanı izleyelim abi, gelin. Gelin bir fragmanı izleyelim. Nasıl bir şeymiş. Let's go. Ee, şöyle kameramı şöyle yapıyorum. fnaf filmi oyunu. Evet. Şöyle kameramı küçülttüm görebilmeniz için. Rendered cutscene. Aa, ara sahne. Aha. Bildiğiniz fnaf filmde gördüğümüz şeyin oyunu olacakmış. Sesi fullleyelim. Sesi fullledik. Oo! Oyun içi görüntü bir de. Bildiğiniz fnaf filmindeki aynı şey lan. Aynı yerler bak. Oo! Kaliteli ha. Gerçekten kaliteli gözüküyor. Oha bak şey var. Işıkları kapat aç yapıyoruz fnaf filmi gibi. Ha bak oğlum Freddy'ye bak. Bu arada gerçekten gerçekçi. Aa, ışıklar kesildi. V S kasetleri falan da var herhalde. Baksana kaset havası var. Oo, kurtulabilecek misin? Hala bitmedi lan fragman. beş gece. fnaf filminin şarkısı. Abi. Oo. Kasetler masetler var ama ne olacak? Bakalım kim bug testing'deydi.
You guys could never get a game out. Never! It could never happen!
Bu ne lan? Şey. Ne olacak? fnaf'in Real Time, evet. Al, bir gecenin altı saat sürdüğü fnaf oyunu.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Evet. Bunu oynamamı ister misiniz FNAF'çılar? Aralık.
Uh, things are getting real.
Tüm oyunun çıkışı Aralık'taymış. Şey, Real Time'ın. Real Time'ın çıkışı. fnaf altı saatlik oyunun çıkışı bu, bu ay çıkıyormuş. Aa, bu fnaf filmi oyunu da iki bin yirmi beşte geliyormuş. Muhtemelen arkadaşlar. Aynen tam diyecektim. Ara, ha yok, bu aralıkta FNAF'in Real Time aralıkta, muhtemelen fnaf filmi de iki bin yirmi beşin aralığında gelir. Ee, ve aynı şekilde iki bin yirmi beşin aralığında fnaf filmle birlikte denk getirir bu arkadaş. Ama kaliteli oyuna benziyor gibi. Erdem'in December benim de doğum günüm. Evet, doğum günü kutlu olsun. Evet, benim de December doğum günüm abi. Bence güzele benziyor. Yani şakasız böyle kalitesi bir şeye benziyor. Bu ne lan? Pinata Poppy Boy. Bak yeni bir şey çıkıyor. Poppy Playtime çıkıyor abi. Bunu da şimdi önceden söyleyelim. İleride popüler olur. <laughs> Ee, yani açıkçası baktığımda modeller falan efsane gözüküyor abi. Yani oynanış da akıcı gözüküyor. The Joy of Creation havası aldım. Zaten modeller fnaf filmdeki modellerin aynısı. Tüm mekan da fnaf filminin aynısı arkadaşlar.
Ne diyorsunuz? altı saatlik FNAF oyunu bu ay çıkıyormuş. Oynamamı ister misiniz arkadaşlar? Yazın, yorumlara yazın. Ee, bu film çık film oyunu çıkınca da zaten oynayacağım. Biz filmin ikinci filmin hikayesini yaparken bu adam da birinci filmi çıkarmış o birinci filmin oyununu. Bakacağız. Güzel. Her neyse arkadaşlar. Bu kadardı. FNAF film olayı bu kadardı. Ee, şöyle